Genci ailesi haberleri izlerken tanıdı. Üç ay önce ortadan kaybolduğunu söyledikleri kardeşlerine ulaşmak için yardım bekliyorlar.
Türkiye iki gündür onu konuşuyor. on beş saniyelik görüntüsü izlenme rekorları kırıyor.
Balona rövaşata atan genç belki de internette iki gündür en çok arananlar listesinde ve o görüntüler işte tam burada bu kamera sayesinde çekildi.
Ankara Kızılay'da bir kuyumcu dükkanının kameraları kaydetti o anları.
Öyle anlık bir gelişmeydi. E, kapının önünde bir ses duydum. Birden kafamı kaldırdım, bir arkadaş yerdeydi. Dedim yani yazık herhalde, ayağa kaydı, düştü. Arkadaşlar birisi gülüşmeye başladı. Dedim yani niye gülüyorsunuz? Abi dedi balona rövaşata atmaya kalktı. Ya dedim böyle bir saçmalık olmaz. Kızılay'ın göbeğindeyiz yani. En azından atmaya çalışıyor.
Dükkan sahibi Güray Başak izleyenleri tebessüm ettirmek düşüncesiyle paylaştı görüntüleri. Bir süre sonra kuyumcu dükkanının telefonu çaldı. Herkesi güldüren o görüntülerin altından bir dram çıktı.
Kardeş aradı. Abim evden e, kaçmıştı. Bulamıyoruz, ulaşamıyoruz. Kahramanmaraş Elbistan'dan e, kaçtığını söyledi.
Star Haber kuyumcuyu arayan aileye ulaştı. Kardeşi görüntülerdeki kişinin yirmi dört yaşındaki abisi Gülbey Türkücü olduğunu iddia etti. Psikolojik sorunları vardı. üç ay önce çarşıya gidiyorum diye evden çıktı. Bir daha dönmedi dedi. Türkiye'nin konuştuğu o gençse on beş saniyelik görüntüsünün ardından bir kez daha kayıplara karıştı.
Mersin'de bir gaspçı nöbetçi eczaneyi soymak istedi.